Herkese iyi akşamlar dostlar. A M D bombasını attı gitti ve Türkiye topraklarında artık altı bin yedi yüz X T ekran kartlarını görmeye başladık. Pek çok muadil var biliyorsunuz. A M D'nin kendi üretmiş olduğu ve partner olduğu firmalarla birlikte de geliştirmiş olduğu kartlar var. Onlardan ikisi de benim elimde şu anda. Bir tanesi X F X'in geliştirmiş olduğu altı bin yedi yüz X T on iki gigabaytlık versiyonu. Diğeri ise A M D'nin kendisi geliştirdiği Founders Edition olarak nitelendirdiğimiz çift fanlı bu arkadaş. Şimdi şöyle bir dünya var. Bunu incelemenin bir mantalitesi var mı? Bence yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu arkadaş satılmayacak. Yani sen bunu paranla alamayacaksın Uğur. O yüzden tamamen bütün hikayemiz aynı chipseti taşıyan fakat üzerindeki soğutucuların da farklılaştırıldığı ve performansının da biraz değiştirildiği X F X üzerinde olacak. Şimdi mevzunun üzerine şunu söylemem gerekiyor. A M D ne yaptı? Burayı bir ilk önce bir kavrayın ki ondan sonra diğer tarafa geçeyim. altı bin serisi ekran kartlarda Ray Tracing performansı var. Yani R T çekirdeği dediğimiz A M D'nin de Ray Acceleration olarak nitelendirdiği bu çekirdekler var. Ama ben şöyle görüyorum. Yaptığım performansları da üç aşağı beş yukarı değerlendirdiğim zaman Nvidia şu anda A M D'nin Ray Tracing anlamında biraz önünde. Yani ilk A M D getirmedi, Nvidia getirdi hatırlarsak. Bu Ray Tracing performansı Nvidia'da bile yüzde yüz oturmamışken hala A M D tarafında oturmayı beklemek biraz yanlış olacaktır. O yüzden ben oyun odaklanırken Ray Tracing performansına fokuslanmıyorum. Benim için burada önemli olan ne biliyor musunuz? A M D'nin diğer tarafta geliştirmiş olduğu SAM, yani Smart Access Memory. Bu arkadaş neydi? Önceden G P U çekirdeklerimize ekran kartımız ve işlemcimiz direkt temas etmiyordu. Şimdi işlemcimiz ekran kartımızla beraber tamamen tümleşik olarak çalışabiliyorlar. Yani bütün çekirdek performansları burada Smart Access Memory adında birleşiyor. Bu da bize ne ifade ediyor? Smart Access Memory kullanabilmek için minimum B beş yüz elli serisi bir anakart veya X beş yüz yetmiş, A M D Ryzen beş bininci nesil bir işlemci ve altı bininci seri bir ekran kartı kullanmanız lazım. Bu üç kombinasyonu yaptığınız zaman otomatik olarak sizin BIOS'unuzda Smart Access Memory özelliği aktif oluyor. Ben bunu açtığım zaman ne olacak? Testlerde hem kapalı yaptım hem açık yaptım. Ortalamasını söyleyeyim sizlere. Yaklaşık olarak A M D tabanlı oyunlarda on F P S'e on iki F P S'e kadar çıkabilirken A M D tabanlı olmayan oyunlarda ise altı yedi F P S civarında bir artış sağlıyor size. Bunu şeyden dolayı vermiyor, yani bir yerden kısmıyor. Aslında işlemci ve ekran kartı birbiriyle tümleşik olarak anında çalışabildiği için buradaki performansı yakalayabiliyor. Önceden aslında bunu kaçırıyormuş gibi düşünebiliriz. Yakalamaya çalışıyor, yakalayamıyordu. Şimdi tam performansı çalışabiliyor. Ama tabii ki bunu sadece bu kombinasyonunuz varsa kullanabiliyorsunuz, yoksa kullanamayacaksınız. Sen gittin mesela A üç yüzün bir anakart kullanıyorsun. Onda ne yazık ki çalışmıyor arkadaşlar. Peki ben BIOS'a girdim. BIOS üzerinde Gigabyte'da, M S I'da, Asus'ta falan hepsinin yerleri var arkadaşlar. O barı açtığımız zaman reset attım ben ve Windows'uma girdim. Bunun açık olduğunu nasıl anlayacağım? Bana bir ibare veriyor mu yazılım üzerinde? Hayır, vermiyor. Sevgili Recep Baltaş'ın da bir ufak Göstermiş olduğu detay vardı. Bilgisayarınızda bulunan aygıt yöneticisine giriyorsunuz. Aygıt yöneticisinden ekran kartınıza sağ tıklıyorsunuz. Özellikler kısmına gelip kaynaklar sekmesine tıklıyorsunuz. Eğer ki orada büyük bellek aralığını görüyorsanız Smart Access Memory aktif konumdadır. Ama sadece bellek aralığını görüyorsunuz, aktif konumda değildir. Buna bilgisini verelim. X F X altı bin yedi yüz X T on iki gigabayt belleğe sahip, üç fanlı yapıda gelen, sekiz artı sekiz güç girişi bulunan ve arka tarafında da yakışıklı bir backplate'e sahip bir arkadaş. Ancak bayağı büyük. A M D tarafında Founders Edition olarak nitelendirilen model ise bu. Tanıdık geliyordur zira önceki abilerine çok benzediğini söyleyebilirim. Çift fanlı yapıda gelen ekran kartı X F X'in aksine sekiz artı altı pin girişine sahip. Arkadaşlar jelatinleri soyup o keyfi bir yaşayalım dedim. Hissiyatımızı bir alalım dedim, böyle feyz alalım. Ama abi jelatin öyle bir koymuşlar ki sökülmüyor. Buradan X F X C E O'suna sesleniyorum. Lütfen beni dinliyorsan yorumlara yaz. Bu keyfi yaşamamıza engel olamazsın abi. Aha da çıkmadı. Allah'tan arka backplate çok kolay sökülüyor da içinde bir ukde kalmayacak. Bu konuda hepimiz çok hassasız bilirim. Hazır arka taraftaki backplate'e bakmışken üzerinde MERC yazıyor. Yani aslında kartın temsili adı bu. Metal plakaya da X F X yazılmış. Bence güzel ve ince bir düşünce olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafında da yine sıcak havanın tahliyesi için boş bir alan görüyoruz. X F X modelini az önce bahsetmiştim. sekiz artı sekiz pin güç girişi yer alırken A M D Founders modelinde sekiz artı altı pin girişi var. Şimdi şöyle bir soru işareti doğuyor ister istemez. Aynı chipsetteki bir ekran kartı neden daha fazla pin kullanır ki? Bakalım kaç kişi bilecek, yorumlardan bekliyorum. X F X altı bin yedi yüz X T tabiri caizse değil abi, direkt kol gibi. Kolum kadar uzun. Ölçümlerime göre otuz iki nokta iki santim uzunluk, on iki nokta dört santim de genişliğe sahip. Öyle her kafanıza göre kasaya sığdıramazsınız, onu da belirteyim. O yüzden kasa seçerken G P U uzunluğuna mutlaka bakın. A M D garibim ise öyle mi? Bir bakın şuna. Gayet kibar, nezih. yirmi altı nokta beş santim uzunluğu bulunuyor. Hemen hemen her kasada boy gösterebilecek türde. Ama ne yazık ki Türkiye'de satışı olmayacak. Kartın üzerinde herhangi bir R G B aydınlatma bulunmuyor. X F X zaten çok sevmiyor sanırım böyle şatafatlı durumları. Kartlar genelde sade tasarım olarak geliyor. Fakat güç girişlerinin hemen yanında Radeon R X altı bin yedi yüz X T yazısının L E D aydınlatma olarak tasarlandığını görüyoruz. Açıkçası bence fena durmadığını söyleyebilirim. Şurada da jelatin unutmuşuz. Onu bir sökelim. Şimdi hacılar, eğri oturalım doğru konuşalım. Bu kartın Türkiye satış fiyatı henüz belli değil. Zaten değil altı bin yedi yüz X T, diğer ekran kartı modellerinde şu an bir fiyat skalası göremiyorum. Keza zaten stoklar bulunmuyor. Tek satılmıyorlar sistem haricinde de. Ancak A M D Reis'in dediği tavsiye edilen satış fiyatı beş yüz yetmiş dolar. Peki hemen altında ise bir M S R P ibaresi var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? O da invoice price, yani faturanın fiyatını temsil ediyor. Üreticiden tüketiciye ulaşana kadar ekran kartının fiyat farkı bu şekilde değişiklik gösteriyor. Ama Türkiye'de ne olur, ne biter, hangi fiyatlara gelir inanın ben de bilmiyorum. Öğrendiğim zaman yorumlardan güncel fiyatını ekliyor olacağım. Kartın iç tasarımında alışageldik bir dizayn görüyoruz. V R M belleklerin üzeri termal pedler ile kapatılırken G P U üzeri kaplanmış. Tam burada bir şey dikkatinizi çekti mi? İyi bakın. G P U aslında kısa, Fakat X F X arka taraftan bloğu uzatabilmek adına bir ek çıkarmış. Sıcak hava buradan rahatlıkla dışarı tahliye edilebiliyor. Soğutucu blok ise iki kısımdan oluşuyor. dört adet ısı borusu diğer metal soğutmanın içerisinden dolaşırken çift bloğun da kalın olduğunu söyleyebilirim. Bu da tabii ki kartın ağırlığına etmen olarak yansıyor. Test sistemi gördüğünüz bu şekilde olacak. C P U Z tarafında da işlemcim ve ekran kartım stok halde. Her şey otomatikte. Sadece A M D'nin global testlerinde tavsiye etmiş olduğu Radeon ayarlarında Radeon Boost özelliğini aktif ediyorum. Bunun dışında diğer tüm ayarlarımın hepsi kapalı konumda olacak. Sistemi biraz açmamız lazım, yormamız gerekiyor. Bunun için oyun performansından hemen önce üç D Mark Time Spy testiyle başlayacağız. Full H D çözünürlükte yapılan bir testtir. Ortalama yedi ya da sekiz dakika kadar sürüyor. Bu test sonucunda genel skorumuz on bir bin yedi yüz altmış dört olurken ekran kartım on iki bin dört yüz kırk dokuz puan elde etti. beş bin altı yüz X işlemcim ise sekiz bin altı yüz otuz iki alarak performansı tamamlamış oldu. Bu test süresi boyunca ekran kartım ise altmış bir dereceye geçmediğini görüyorum. Fanlar ise otomatikte. iki K olarak tasarlanan bu G P U ailesi genel sonuçlarda aslında gayet iyi konumda görünüyor şu an için. üç D Mark ise bize şunu söylüyor. Almış olduğum bu test sonucu tüm skorların yüzde doksan üçünden daha iyi olduğunu bize belirtiyor. Bir de bunun A B testi var. Bir üst versiyonu. Bu da dört K'da yapılıyor arkadaşlar. Time Spy Extreme. Bu testte ortalama on dakika kadar sürecek. Sonuçlar şu anda gayet tatmin edici. Overall'da beş bin dört yüz yirmi üç puan elde ederken beş bin yedi yüz yirmi dokuz grafik skoru ve dört bin yüz altmış dört de C P U skorumuzu almış olduk. Yine bu on dakikalık testin sonucunda ekran kartım altmış üç dereceyi geçmediğini görüyoruz. İlk testim Assassin's Creed Valhalla üzerinde olacak. Direkt zaten benchmark modu var biliyorsunuz. Ben de onu yaptım. Gayet güzel de bir performans testi verdiğini söyleyebilirim. Yani iyi yorulmuyor sistemleri. O yüzden yapmazsak bence ayıp olur. Ayrıca Afterburner üzerinde anlık sıcaklık, güç tüketimi, fan hızı, RAM tüketimine kadar her şeyi ekledim. Sol taraftan takip edebilirsiniz. iki K yüksek ayarlarda ekran kartı Smart Access Memory özelliği açıkken yüz altı nokta sekiz F P S alabildi. Smart Access Memory kapalı iken ise doksan sekiz nokta bir F P S'e kadar düştü. Yani S A M sayesinde sekiz F P S'lik bir artış görüyoruz. Sıcaklıklarıma göz attığımda ekran kartı fanımın hızı yüzde otuz dört, yine otomatikte çalışıyor ve maksimum altmış üç dereceyi görmüş oldum. Sırada sistem bağırtan Crysis Remastered var arkadaşlar. Bence gerçek bir sistem zorlama oyunlarından bir tanesi. Güç tüketimim anlık olarak iki yüz dört wattlara çıktığını görüyorum.
Remastered ile on dakikalık testin ardından ekran kartım S A M açıkken maksimum yüz yirmi üç nokta bir F P S'i gördü. S A M kapatıldığında ise yüz on yedi nokta bire kadar düştü. Aralarında bir altı F P S'lik fark olduğunu görüyoruz. Sıcaklıklar ne alemde diye bir baktığımda ise şu anlık stabil gidiyoruz. Yine fanlarım yüzde otuz sekiz hızında çalışmaya devam ederken ekran kartım üç derece daha artmış, altmış altı dereceyi geçmedi. Sırada Call of Duty Modern Warfare Online var. Warzone biraz böyle beceremediğimden dolayı P U B G gibi geliyor bana. Hızlı harita daha çok hoşuma gidiyor. Ama isterseniz oraya da geçeriz, problem yok. iki K high ayarlarda maksimum iki yüz yetmiş bir nokta altı F P S görebildim. O da şöyle oldu. Boş alanlarda. Bazen böyle vatandaş yukarı çıkıyor. Çatıya doğru bakıyorsun ya, o zaman böyle anlık F P S gördüğümü söyleyebilirim. Yoksa ortalamam yüz yetmiş beş civarı seyrediyor. Smart Access Memory kapalıyken ise F P S iki yüz altmış dört nokta bire kadar geriledi. Yine aralarında yedi F P S'lik bir fark olduğunu söyleyebilirim. Sıcaklıklara baktığımda ise fan hızım biraz daha düşmüş. yüzde yirmi dört civarı seyrederken altmış dokuz derecenin üzerine çıkmadı ama sıcaklığım da biraz daha artmış konumda. F P S anlamında sevdiğim oyunlardan bir tanesi Doom Eternal. Fakat Vulkan A P I'de Afterburner Doom'da çakışıyor arkadaşlar. Belki test etmiş olabilirsiniz ve Afterburner'ın değerlerini alamıyorsunuz. Kendi içerisindeki metrik üzerinden ilerleyeceğiz. S A M açıkken maksimum iki yüz altmış sekiz nokta beş F P S'e kadar erişebildim. Kapalıyken ise iki yüz elli altı nokta dörde kadar geldi. A M D tabanlı bir oyunda ilk kez Smart Access Memory sayesinde on iki F P S'lik bir fark görebildim. Sezonlarını sayamadım. Apex Legends ile devam ediyoruz arkadaşlar. Yorulduysanız mola verelim biraz. Ne dersiniz? Devam mı, tamam mı? Yine S A M açıkken iki yüz doksan üç nokta altı F P S aldığımız Apex Legends'ta kapalıyken iki yüz seksen sekiz nokta bir F P S'i gördüm. Bu süre zarfı içerisinde fanlarım yüzde otuz üç hızında çalışırken altmış yedi dereceye geçmemiş konumda. Dikkat ettiniz mi? Kart aslında altmış ile altmış yedi derece arasında bir stabilite sergiliyor şu anda. Bu hangi marka olursa olsun arkadaşlar önemli bir kriter. Geldik başımın belası Rust'a. Yine Battle Royale serverına giriş yaptım. Çünkü diğer türlü loot yapıp kıyafet giy, ekipman al falan filan uzun iş. Bazen de ölüyorum, hele çıldırıyorum.
Yine S A M ile birlikte Rust'ta ultra ayarlarda maksimum yüz yetmiş bir nokta iki F P S'i gördüm. S A M kapalı iken ise yüz altmış altı nokta üçe kadar geriledi. Yine dikkat etmenizi istediğim bir şey daha var burada arkadaşlar. Rust'ta sıcaklıklarım yüzde otuz altı fan hızında elli sekiz derecede kaldı. altmış derece ise çok nadir yakaladım. Böyle bir geldi gitti hemen. Üstüne de birkaç kişi indirdik. P U B G'de ekiple beraber Paradise'a atladık ama beni çıldırttılar. Adamı gördüğümüz halde sıkıştırmıyor. Şu hale bak ya. Neyse ki diğerine giderken adam kucağıma düştü. Yakaladım, affetmem. P U B G'de sonuçlarım gayet iyi. S A M açıkken iki yüz kırk bir nokta sekiz tepe noktasına eriştim. Kapalı iken ise iki yüz otuz yedi nokta dörde kadar gerilemiş konumda. Ortalamam yüz elli beş civarı seyrediyor. Ekran kartım yine sıcaklık konusunda aynı derecelerde seyrettiğini görüyorum. altmış yedi dereceye geçmedik. Biliyorum buraya en kral ekran kartını da getirsem C S G O'da kaç F P S oluyor diye bir soru gelecek. Artık G T A beş gibi bir şey oldu bu da. O yüzden C S'yi de koydum, merak etmeyin. iki K ultra ayarlarda devam ediyoruz. En fazla beş yüz altmış üç nokta bir F P S'i tünelde gördüm. Aslında bir ara böyle bin F P S gördünüz, onu biliyorum. Ama o öldükten sonra bir ara sahne oluyor ya, orada Afterburner onu yakalamış. Onu saymıyoruz o yüzden. C S'de zaten ekran kartları yorulmadığından dolayı sıcaklıklarıma da bu durum yansıyor. Ortalama elli sekiz ile altmış üç derece arasında performans testimizi tamamlamış olduk. Ve son oyunumuz Fortnite. Yeni sezonlar gelmiş, güncellemeye de ben de dahil ettim. Ancak hala optimizasyon konusunda problemli olduğunu düşündüğüm oyunlardan bir tanesi. En baba kartı da koysan drop yiyorsun abi. Böyle bir saçmalık var mı ya? Hayret bir şey. Bu test süresi boyunca Smart Access Memory açıkken maksimum yüz elli iki nokta dördü gördü. Smart Access Memory kapalı iken ise yüz kırk dokuz nokta yedi alabildik. yüzde otuz iki fan hızında ekran kartım altmış beş altmış altı derece arasında testi tamamlamış oldu. Değerli dostlarım, testlerimizi tamamladık. Şunu söyleyebilirim özet olarak, bir editoryal fikir vereceksem eğer X F X'in bu kadar kol gibi ekran kartı yapmasına gerek var mı diye düşünüyorum şahsen. Aslında soğutma performansı gayet güzel. Benim görebildiğim maksimum çıkmış olduğu derece yetmiş yedi yetmiş birdi. Yanlış hatırlamıyorsam belki yetmiş ikide olabilir ama yorumlardan lütfen düzeltin beni de yanlış hatırlıyorsam eğer. Ve bununla alakalı da tamamen her şey otomatik fan ayarında çalışıyor. Zaten Afterburner üzerinde bunları detaylı olarak görebildik. X F X şöyle bir şey yapmış. Zaten ekran kartının A M D tarafında da chipseti aynı. Ama X F X bir fan daha ilave edebilmek adına buradaki G P U belleğine biraz daha ek ilave yapmış. Zaten alt kısımdan bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Ekran kartının içini söktüğüm zaman ise yine V R M'ler ve MOSFET'lerin üzerine termal pedleri kapatıldığını gördüm. Bunlar bazı yerlerde daha farklı olabiliyor artık. Onları görmeye başladım ama finalde bence şu önemli. Artık hem Nvidia kanadında hem de A M D kanadında firmalar şuna dikkat ediyor. Kardeşim soğutmamız artık iki bin yirmi bir yılında iyi olmak zorunda. Bunu şu anda aslında hemen hemen bütün firmalarda görmeye başladık. Bilmiyorum takip ediyor musunuz? Ben özellikle bütün ekran kartı firmaların geliştirdiği G P U'lara dikkat ederek nasıl bir soğutma performansını eski nesile geliştirdiklerini fark etmeye çalışıyorum ve bunu sizlere göstermeye çalışıyorum. Umarım böylece kafanızda da bir soru işareti kalmamıştır. Fiyatla alakalı bir şey söyleyemiyorum. Bunu söyleyemememin sebebi de şu. Biliyorsunuz ki artık mining sebebiyle ekran kartları tek olarak satılmıyor. Bu daha ne kadar gidecek bilmiyorum ama alınan karar bu şekilde. Sistemle beraber satılacağı için yarın bir gün bu kardeşiniz gidip de X F X altı bin yedi yüz X T ekran kartı sistem yapacak olursak eğer G P U'nun oradaki fiyatını daha net bir şekilde öğrenebiliriz. Ama şu an için tekil olarak kardeşim bak fiyatı bu diyemiyorum. Kartla ilgili anlatacaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Yine altı bin yedi yüz X T serisinde merak ettiğiniz kartlar varsa lütfen yorumlardan bana yazmayı unutmayın. Onları da sizin için temin edeyim ve burada inceleyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.